Yaşadık. Çok büyük acılardı. Ama bu emek ve meslek örgütleriyle bu kez deprem bölgesinde emeğimizi birbirine kattık. Birlikte insanlarımızın yarasını sarmak için gayrette bulunduk. Hala da devam ediyoruz. 5 ayı geçmiş 6. aya doğru ilerlerken bu çalışmaları sürdürüyoruz. O yüzden öncelikle kendilerine bu dayanışma için çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki siyasetçi meslektaşlarımız var. Ne güzel ki mecliste bizleri temsil ediyorlar. Meclise girdiler ve yanımızda olmaya devam edecekler. Ne iyi ki dün de bu özellikle kızamık salgını ile ilgili de bir uyarıda bulundular mecliste. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bizlerin de kızamık salgını ile ilgili verilerimizi paylaştığımız süreçten sonra böyle bir destek çok iyi oldu. Tabii yalnızca meslektaşımız olan meclisteki milletvekillerimiz yok. Meslektaşımız olmayan ama gönülden bize bağlı, sağlığın toplumsallaştırılmasında birlikte mücadele ettiğimiz dostlarımız var. Onlar da yanımızda, her duruşmada, yaşadığımız her baskı girişiminde bizle beraber oldular. Onun için tüm bu milletvekillerimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Mecliste yer alamasalar bile gönlümüzde her zaman yerleri olan siyasetlerden, farklı siyasetlerden ama hep bizimle sağlığın toplumsallaştırılması, sağlığın piyasaya açılmasına karşı özellikle yaşanan bütün bu tahribatı geri çevirmeye dönük mücadelede yanımızda olan, emek bizim söz bizim sürecimizde yollarda hep birlikte olduğumuz dostlarımız, siyasetçi dostlarımız var. Onlara burada yanımızda oldukları için ayrıca teşekkür ediyoruz. Her biri çok değerli ve meslektaşlarımız tabii ki bu mücadelede meslek örgütünün güçlü duruşunda meslektaşlarımızın bu örgütün üyesi olma tutumu, bu örgütle birlikte mücadele tutumu çok kıymetli. Ancak biz sadece Türkiye ile sınırlı değiliz tabii ki. Koskocaman bir dünyada, evrende yaşanan tüm sorunlara karşı uluslararası alanda da meslektaşlarımızla mücadeleye devam ediyoruz. Dün panelimizde de ifade etmiştim. Dünya Tabipler Birliği Büyük bir savaşın ardından yaşanmış büyük acılar, ne yazık ki bir ahlaki zedelenmeyle meslektaşımız diyemeyeceğimiz insanların yaptığı deneylerle insanlığa verdiği zararın önüne geçmek için, bu zararı görünür kılıp bir daha yaşanmamasına dönük adımlar atılması için yeniden yapılanırken, işte sonrasında da hekimlik değerlerimizi güçlendirmek, koruyup geliştirmek için uluslararası alanda mücadeleyi sürdürdü. Dünyanın dört bir yanından Ulusal Tabip Birliklerinin üyesi olduğu Dünya Tabipler Birliği en başından beri Türk Tabipleri Birliği'nin tüm yargılamalarında, yaşadığı tüm baskılarda Türk Tabipleri Birliği'nin yanındaydı. Bugün de gene Dünya Tabipler Birliği Başkanımız, üstelik bu kez kendisi Nijerya'dan ve dolayısıyla bu baskıları birebir deneyimlemiş, bunlara karşı mücadele etmiş ve bunlarda ayakta kalmış bir meslek örgütünün, ulusal meslek örgütünün başkanlığını da yapmış biri olarak Osahon Enabulele, değerli meslektaşım, bizim yanımızda ve her zaman da yanımızda olmaya devam etti. Seçildiğinden beri kendisi bu dayanışmayı birlikte örmekte çok büyük katkı sundu. Tabii bizim özellikle Avrupa'da Avrupa Daimi Hekimler Komitesi bizimle birlikte her zaman var olan dayanışmanın en önemli parçalarından biriydi. Ve özellikle sevgili Ole Johan Bakke her duruşmada buradaydı. Her duruşmada ısrarla yanımızda durarak bu dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu bizlere gösterdi. Biz bunlarla onur duyuyoruz. Biz bu kocaman meslek örgütleri yapısının bir parçası olmaktan onur duyuyoruz. Çünkü aşındırılmaya çalışılan değerlerimize karşı, tüm dünyada gerçekleşen bir ahlaki zedelenmeye karşı, hakikat ötesi çağın hakikat bükücülüğüne karşı biz mesleki değerlerimizi koruyarak aslında bir yaşam biçimi olan hekimliğin değerlerini dünyaya her seferinde hatırlatmış oluyoruz. Biz diğerkamlıkla sevgili meslektaşım Osahon Enabulele dün ifade etmişti, selflessness demişti. Kendinden geçerek, hani bizim o güzel sözümüzde diğerkamlıkla alanda, dünyada var olmak. Oysa bunu çok gerilerde bıraktık. Hanidir değerlerimiz bu yönde bir değişim gösterdi. Ama biz kendimizden vazgeçip bir başkası için bir adım atmaya kalktığımızda aslında dünya değişecek. Hani çok güzel bir şiir var. Dünyayı insanlık kurtaracak. Sevgiyle değişecek her şey. Biz bir başkasının iyiliği için adım attığımızda biliyoruz ki bu dünyada değişime ve iyiden yana, yaşamdan yana değişime yürüyecek. Evet, bugün görevden almayla ilgili duruşmamızın beşincisindeyiz. Adliyeler sık ziyaret ettiğimiz yerler oldu. Çeşitli nedenlerle. Tabii Türk Tabipleri Birliği tarihi boyunca attığı her adımda hekimlik değerlerini korumak adına yaptığı her çalışmada amaç dışı faaliyet ile suçlanma ile karşı karşıya kaldı. Şimdi de amaç dışı faaliyetle suçlanıyoruz. Oysa biz en başından beri toplum sağlığını korumak, halk sağlığı için gerekli adımları atmak ve siyasi otoriteyi her aşamada halk sağlığını tehdit edecek tüm girişimlere karşı uyarmak ve mümkünse o adımları atmaktan geri çevirmek için sorumluluk taşıyoruz. Meslek örgütümüz bunun için var. 6023 sayılı yasa tam da halk sağlığını koruma görevi vermiş bize. Biz bu görevimizi yerine getirmezsek asıl amaç dışı faaliyette bulunmuş olacağız. Bunu hatırlatmak gerekiyor. Tabii burada bu beşincisi, umuyoruz ki usule de aykırı olan bu dava burada bitsin. Ve böyle bir şey olmamıştır deyip kapatsınlar dosyayı. Ama böyle işlemiyor yargı. Tabii nasıl işleyeceğini hep beraber göreceğiz. Fakat Türk Tabipleri Birliği sorumluluğunu yerine getirmekten, halk sağlığını korumak için çaba göstermekten vazgeçecek mi? Hayır, asla vazgeçmeyecek. Biraz önce hep beraber haykırdık. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere de gitmiyoruz. Gençlerimizin geleceksizlik duygusuyla gitmek zorunda kalıyor olmasına karşı da hep beraber uğraş vermek zorundayız. Onların da bizim geleceğimiz olduğunu unutmadan, evet biz iyi hal belgelerini düzenleyip gönderiyoruz ulusal tabip birliklerine. Ama diliyoruz ki burada bir gelecek görsünler, umut ışığıyla burada hekimlik yapma kararından vazgeçmesinler. Hala vazgeçmeyenlerle, hala Bununla ilgili ne zaman geri dönebilirim duygusunu yaşayanlarla bir arada olmaya da devam ediyoruz. Onlar bizim kıymetlilerimiz. Gittikleri ülkelerde de o ülkelerin kıymetlileri oldular, olacaklar. Onlara da buradan bir sevgi ve selam gönderiyoruz. Biz sağlık ortamını daha güçlü yaptığımızda onlarla birlikte dünyanın her yerinde hekimlik yapmanın bir onur olduğunu bir kez daha haykıracağız. Şimdi İstanbul'dan ve diğer illerden gelen arkadaşlarımız da yetiştiler. Böylece ben uzun uzun konuştum, zamanınızı aldım. Ama umuyorum ki çok canınızı sıkmamışımdır. En azından ilginç bulmuşsunuzdur söylediklerimi.
TTB susmadı, susmayacak. TTB susmadı, susmayacak. TTB
susmadı, susmayacak.